Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanım 2'ye 2 gireceğiz. Bugün yanımda Pisküvi abimiz var.
Merhaba.
<laughs> Tamam. Sansürlerim ben zaten.
Tamam. Hadi başlayalım.
Bismillah.
Evet. Rakip o kadar zor değil.
Şövalye şey atayım mı?
Sen başlayalım ben.
Mezarlık atayım. Mezarlık
Şurayı da tamamen kaplayalım ki böyle dandik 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 dandik.
atayım.
Sen
Pardon, şövalye atayım, mezarlık at. Anam. Sonra bir şey at artık. Eyvallah.
çok ağır başlangıcım vardı bu arada. Başlamamaktan mantıklıydı, başladık işte.
Okey, bak şimdi dünyanın en iyi antisini at. Gördün? Bomboş. Direkt karambole dönüyor ya. Bu maç galiba full karambol gidecek. Tamam. Şövalye atacağım sağdan. Mer ve KTV Elit. At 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 at, elini korkak alıştırma at. Ben de zehir attım. Durdurulmaz orası şu an.
Durdurulmaz.
<laughs>
Mezarlık, o mezarlık fena vurmadı ha.
Mezarlık vurmadı kanka. <laughs>
Kanka vurdu. 300 falan vurdu en azından. Maçın başında iyi bu hasar.
Neyse. Evet, otistik uyumu demişler.
Kanka üst üste top attık bu arada az önce.
Allah Allah, ciddisin. Neyse, devam edelim. Şu anlık adamda bir barzoluk sezmedim. Topluk sezmedim.
Kanka valla Pekka atana kadar o işler. Bir Pekka atar küfür edersin ben.
Biz mi barzoluz acaba?
Seve seve derim. Ne? Ben birinden Demo biri şey attı mı hiç? Binici attı mı?
Attı. Çok.
Harbi mi diyorsun? Kanka biri bence 2.6 binici destesi oynuyor. Slasher attıysa bir de yani silah.
Ha yok yok, bu maçtan mı? Bu maçtan bahsediyorsan yok. Maçta birinci yok.
Hı. Kanka yani 60 olsaydı diyecektim ki şey.
Oraya bir daha mezarlık gösterip atmazsan saldıracağım sana. Tamam, şövalye atacağım. Güzel, fena vurmadı bu sefer.
Bir vurdu. Kanka zehir vurdu.
<laughs>
Bir tane vurdu saymazlarlık.
Ha, ben görmedim hiç.
Ters yönlü çıkışıyorum ben.
Gram dikkat etmedim.
Valla ben ters yönlü çıkıştım şu an.
Hayatın defansını yapmaya çalışıyorum. Adam bana sağdan çıkış yapıyor.
Diğer videolar bu kadar kısa sürmeyecek. Bunda maç 3 maç filan atarız ama öbürleri daha uzun süreceğine eminim. Hiç.
Aslında bu maç bu saatte atmak mantıklı değil ama. Saat kaçta çekiyoruz videoyu?
Ya boş.
8:45 kanka.
Hiç olmadı şey yaparım.
Bu
Sabah atarım.
sabah değil ya. 4 falan iyi.
Çok güzel. Oo, Barzo. Evet, sezdim. Adamda bir barzoluk sezmedim. Çocukluğunu sezdim. Çocukluğu ya. Şerefsiz. 2x'e bastı.
Şerefsiz önden tanıyor. Şerefsiz 10 kilometre öteden tanıyor ya.
Tamam vurmayacak. Güzel. Güzel savunuyoruz ama 89 canla başını savunuyoruz.
Devam. Kulenin canına bakar mısın?
Tek fıçıya bakarız dedim. Şom ağzımı yiyeyim. <laughs> Spastik tomruk.
Lan ani ölümde miydi?
Spastik tomruk. <laughs> Neyse.
Sen ani ölümde miydi?
Neyse. Ama
Ben ani ölümde olduğunu fark etmedim bile, ciddiyim ha.
az kalsın sövecektim sana. Neyse, ilk maç. Bu maçtan önce bir video daha çektik.
Aa, Türk var. Dur, Türk var.
Ama ses çıkmadı.
Bol şans diyelim. Türk var. Mustafa var.
Şimdi Mustafa Köprü'den pek katacak. Göreceğim ben bol şansını sen. <laughs>
İkisi de Valkür evrimi var ha. İkisinde de Valkür evrimi var. Valkür oynuyor ikisi de.
Kanka ben Valkür evrimini çıkarıp şövalye evrimi koydum. Mantıklı bir hareket mi?
Valkür evrimi çıkarıp şövalye koydum. Mantıklı. Şövalye daha güçlü.
Of, silahşörüm ne çalıştı öyle be. Onu oraya atmak biraz değişik oldu ama neyse. Heh, tamam, güzel olmuş. Kanka bu niye mezarlığa bir şey atmadı?
Mesela vay babayın
Zehiri geç attım.
es fena vurmadı.
Zehiri geç attım. Kalp emojim yok. Olsa atacağım.
Benim de yok. Bir şey diyeceğim. Bu arada domuz çetesi kurdu. Şerefsiz. Kanka biliyor musun şeyin emojinin anlamını?
Evet, ırkçılık emojisi. Sana böyle hop hop cımbırlops yapacağım.
Irkçılık emojisi attı.
Bak emojinin anlamını söyledim. Hıp hıp hop yapacağım sana diyor. Yani dedim ki bu emojide dedim ki sana böyle karnını zıplatacağım, içeriden çocuk çıkacak dedim bak.
Hop hop yaptı.
Gördün mü?
Hmm, anladım.
Emojinin anlamını söylüyorum. Bunu ben demedim.
Kanka bir şey diyeyim. Düşesli kuleye saldırmak aslında daha mantıklıydı. Niye yapmadım bilmiyorum. Çünkü Demo eğer düşesi olan kulenin bıçağı biterse söyle, direkt mezarlık atacağım.
Aa, ben düşeş olduğunu yeni fark ediyorum. Bak.
Evet. Ben de dalmışım düşesi.
En birinci arena taktiği yaptım, gördün mü? Şövalye artı şey.
Evet.
Tamam at. Mezarlık at. At mezarlığı.
Mezarlık yok.
Allah belanı.
İksirim yok.
At at abi. Aman abi. Ama ben boşuna mı attım yani?
Kanka
Hayır.
evet. Bir kuleyi aldılar bizim.
Kanka çok beleş verdik ya. Niye öyle oldu?
Evet, çok böyle şey artık.
Zehirim yok şu an. Ve düşeşin şeyleri de full. Atmak çok man. Ben oraya niye mini pekka attım lan? Dalgınlığıma geldi. Neyse şöyle mükemmel bir valkür atalım. Lanet olsun.
Şöyle sen yok satalım. Aynen sağlık ya. Maç. İyi oyun. Teşekkürler. Gidiyor mu?
Nereye?
Tamam. Yok bir şey yok.
Bakalım.
Gidiyor mu Mustafa?
Bu maçı kazan.
Kanka bir maç daha atabiliriz.
Ben
Bari bir maç kazanak ya.
oyunun ilk başlarında kuleme vurduğu gibi ana avrat sövüyordum.
Ha.
Sonra baya baya siyok izledim.
Olsun.
O sakinliğimi korudum. Çok kötü büyücü.
Kill guys yok. Baba baba.
<coughs> O doğal o.
Aa, ana kule açtık lan. Demo Sion video Sion şeyi hatırlıyorsun değil mi? Şey, ana kulesini yeniden açtıran Cheer Guy Simi. Açılmış ana kuleyi yeniden açtırıyor. Şöyle güzel bir tomruk. Üfürükçüyü öldürdük. Ulan ölüp de yeniden atıyor ya. Demo şuraya bir kart atsana. Aa, atman gerekiyor zaten.
Şunu al sen söyleyeyim ben. Tamam, çarşaf yok da. Hı, tamam.
Ha, bıçağı bitir, bıçağı bitir, mezarlık atayım hemen.
Nereye gidiyorsun lan? Al.
Ölüm sessizliği. Ana kule açtım.
Ana kule açtırıyor ya bak. Çocuk kaçıncı yapıyorsun bunu?
Elim kayıyor. <laughs>
Zaten vereceğimiz belliydi.
Şimdi
3 maç oynadık, 3'ünü de kaybettik ya.
ben çıkacağım, bu videoyu editleyeceğim.
Kanka bu videoyu <laughs> bence atmayalım.
Yok, atacağım.
Yeniden çekelim. Öneri.
Başlığına yazacağım ki mağlubiyet serimize 3 maç daha eklendi. Dünyanın en iyi fıçısı.
Mükemmel. Ben yorumların altına yazacağım. Demonun mükemmel parmakçıkları sağ olsun. Ha, beni de etiketle ha video. Bu yorumlar başlığa etiketleyeceğim. Değil mi? Bana abone olsunlar orada.
Ama hep kendi çıkarlarını düşünüyorsun.
Güvenin.
En son sakat. <laughs> O zaman son bir evrimli şövalyemizi atıyorum. Bugünlük bu kadar. Yarın da video gelecek. İnşallah kazanırız. Allah'a emanet.
Evet, ben atacağım. Benim kanala da gelecek yarın. Evet, bay bay.
Hadi Allah'a emanet.